Evet, bugün 30 Mayıs 2021 Miami'den güzel bir yerden paylaşımlarda bulunacağız. Miami'nin önemli bir yerindeyiz. Miami Heat'in meşhur American Airlines salonunun önündeyiz. Burası normal zamanlarda çok yoğun, maç zamanlarında. Çok sevdiğim mekanlardan birisi. Bugün sadece sektörümüzü yakından izleyip ne olup ne bittiğini merak eden kişiler için bir açıklama yapma gereği duydum. Bizi işte Amerika ile çalışmanız veya işte bir takım yerlere üye olmanız, bir takım diplomalara sahip olmanız bizi ilgilendirmiyor diyen kişiler şimdiden videoyu sonlandırabilirler. Biz çünkü bu konuda biraz hassasız. Before after'lar, videolar, resimlerden çok biz daha açıklayıcı, daha doyurucu özel bilgiler vermeye gayret ediyoruz. Bugün de bunlardan birisi olacak. Çok yanıltmaya yönelik reklamlar var ve bizim de müşterilerimiz veya bu konuyla ilgilenen kişiler çok mağduriyet duyuyorlar ve gerek sosyal medyadan gerek kişisel olarak görüşmelere geldikleri zaman soruyorlar. Diyorlar ki siz hep Amerika'dan bahsediyorsunuz ama bizim gittiğimiz şu firma da Amerika'ya çalıştığını söylüyor. İşte biz şuraya gittik, bunlarda da işte bu sizin diplomanızın aynısı var veya onlar da üye olduğunu söylüyor vesaire, bunlar ortaya çıktı. Mecburen yıllardır açıkladığımız konuyu yeni sosyal medyada üyelikler oluştuktan sonra bir artış olduğundan insanların daha iyi anlaması açısından yeniden anlatmak istiyorum. Ufak notlar da aldım aslında. Şimdi Türkiye'de 26 yıldır bilgi resmi distribütörlüğü bir Amerikan firmasıyla, dünyaca ünlü American OnRite firmasıyla resmi yazılı sözleşmesi olarak partnerlik yapan tek firma Nova Hair'dir. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Tek firmayız burada. Aynı zamanda dünyanın en büyük bizim sektörümüzün konseyi olan American Hair Loss Council'ın da kurulduğu günden beri hiç kesintisiz tek üyesiyiz. Bunu da anlatacağım. Girin internette AHLC'nin sistemine, Türkiye'yi arattırın ve Türkiye'de göreceksiniz tek firma karşınıza çıkacak. Ama insanlar işte bir takım bizi takip edip bir takım belgeleri veya işte arkalarına veya şirketlerin, dükkanlarının kapılarının önlerine bir takım evrakları veya işte tabelaları koydukları için açıklamak şart oldu. Biz sürekli olarak bu konseyle bir iletişim halindeyiz. Sürekli olarak partnerlik yaptığımız firmayla iletişim halindeyiz. Zaten ben Amerika'dayım, işte sürekli çekimleri Miami'den yapıyorum. Ve Eylül'de de American Hair Loss Council toplantısında bulunacağız. Yani hep öyle bu şekilde devam ediyor. Artı bakıyoruz firmalardan bazıları isimler koyuyor. Sonra tabii bunları sildiler Allah'tan, çok büyük başlarına sıkıntı yaşayacaklar. Gelecekleri anladıkları için. Hepsi bizim dostlarımız, hepsi arkadaşlarımız. Yani Amerika ile çalışan tek firmayız. Bunu mecburen açıklamak zorundayız. Bundan rahatsızlık duyan insanlar zaten dinlemezler, önemsemezler ve videoyu kapatıp giderler. Bizim yaptığımız şu, Bir kere işi profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Çünkü yıllarca before after videolar çektik. Before after resimler koyduk. Şimdi öyle bir hale geldi ki önemli tanınan işte televizyon simalarından veya işte bilindik birisiyle işte onun saçı, kafasına bir saç koyup işte biz bunu yapıyoruz deyip oradan yürüyen bir kitle var. Veya işte biz de Nova'nın yaptığının aynısını yapıyoruz diyen kitle var. Ama biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Şimdi iki tane yol var. Ya biz bunları açıklayacağız, işte bu sizi belki de rahatsız edecek şekilde veyahut da üstüne durmayacağız, insanlar aldatılacak. Partnerlik konusuna gelirsek zaten baktığınız zaman Türkiye'de başka firmalarla çalıştığını Amerika'da söyleyen kişilerin çalıştığını söyledikleri firmaların bizim sosyal medyada paylaştığımız postları beğendiğini göreceksiniz. Zaten firmaların bırakın hani yönetim kadrosunu, firmanın sahipleri, CEO'ları çok yakın dostlarımız yıllardan beri. Örnek olarak American Hair Loss Council'dan bahsediyoruz. Şimdi daha bugün görüşme yaptım. Önemli çünkü hazırlıklar yapıyoruz. Yani Joseph genel menajeri, müdürü, konseyin başkanı, artı Susan, Marsha, Janine'le 2-3 gündür görüşme yapıyoruz. Bize soruyorlar yani Türkiye dışı, Türkiye'de bizim ismimizi kullanan yerler var. Bununla ilgili olarak bize yardımcı ol. Emin olun bunu daha evvelden başka bir konu için de yaptım. Böyle uzun uzadıya bu üstlerinde durmak istemiyorum bu konuların ama bununla ilgili olarak bir bilirkişi gibi herhangi bir soru sorulduğunda veya bir dava tarafında olduğumuz zaman bizi çağrılıp bizim bilgimiz alınacağından kimsenin kuşkusu duymasın. Yani biz şeffaf, objektif, düzgün bir rekabet istiyoruz. Herkes istediğini söylesin. Ben bakıyorum, dürüstçe çıkıp arkadaşlar söylüyor. Diyor ki ben Çin'den alıyorum. Bunda kötü bir şey yok ki. Yani ben niçin devamlı olarak işte saçın arkasındaki seri numarasına bakın, işte hangi firmayla çalışıldığını sorun diyorum. İşte bunlardan dolayı. Kim neyle çalıştığını anlatsın. Bunda sıkılacak ne var? Düzgün eğer iş yapılıyorsa. Niye anlatılmıyor? Oradan buradan bulunan saçlar herkese kafasına boyanarak, kesilerek takıldığı için böyle saçma sapan bir rekabet içerisinde. İşte kapılarına üye olmadıkları bir şeyin yazısını asıyorlar. Ne bileyim işte geçiyorlar, oturdukları, görüşme yaptıkları yerin arkasına bir diploma asıyorlar. Bunların hiçbir geçerliliği yok arkadaşlar. Hiç boş, hiçbir anlaşmaya sahip olmayan durumlardır bunlar. Sizden ricam lütfen çok düzgün bir şekilde bunların araştırmasını yapın ve kesinlikle aldatılmayın. Türkiye'de nasıl bu işin başladığını bir sonraki videoda anlatacağım. Tekrar anlatacağım. Daha evvelden de anlattım. Nereden başladı, hangi firma başladı, nereden gitti? Çünkü çok yanıltılıyor, çok kandırılıyor insanlar. Böyle bir şey içimden geldiği için böyle bir video yapmak istedim. Doğruları anlamak, doğruları bilmek istiyorsanız istediğiniz zaman Sosyal medya üzerinden direkt gelerek sorabilirsiniz. Bize firma da sorabilirsiniz. Şu firma bunu söylüyor diye gelenler var. Onları aydınlatmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki tek firma, Amerika'da çalışan tek firma 26 yıldır kesintisiz Nova Hair'dir ve tek American Hair Loss Council'ın kurulduğu günden beri hem resmi üyesi hem de bir numaralı, yani 23 kişiden master sertifikasına sahip 23 kişiden biri de karşınızda duruyor. Dolayısıyla tek Amerika ile bağlantılı iş yapan biziz ama Çin'de çalışıyor ama Türkiye'den bir yerden elde ediyor. Hiç sorun yok, bizim için ilgilendirmiyor. Biz gayet doğru yoldan gitmeye devam edeceğiz. Sevgiler.